Şimdiki kura çekilişimiz temizlik görevlisi engelli kura çekilişi. Talep sayısı bir olup dört katı dört katı asıl dört katı da yedek olmak üzere toplam sekiz kişinin çekilişini yapacağız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Herkese bol şans.
Otuz beş,
otuz beş Hüseyin Aygül.
otuz bir,
otuz bir Harun Eytürk.
otuz,
otuz Halise Altun.
otuz dokuz,
otuz dokuz Mehmet Gezer. Evet, dört asıl olarak bitti. Şimdi dört yedek çekiyoruz.
altmış dört,
altmış dört Tugay Altuntaş.
elli altı, elli altı,
elli altı Salih Yıldırım.
elli beş,
elli beş Sabri Can Çevik.
sıfır beş.
sıfır beş Abdülkadir Ural. Dördüncü yedeğimiz olarak çekilmiş olup engelli çekilişimiz sona ermiştir. Bir beş dakika ara veriyoruz.